Herkese merhaba, ben Coşkun. Bu videomuzda Avrupa Birliği'nde uzun zamandır konuşulan U S B Type-C konusu sonunda resmileşti ve yapılan oylamayla birlikte kabul edilen yasanın iki bin yirmi dördün sonunda yürürlüğe girmesi bekleniyor. Bu durum tüm telefonlarında Lightning girişi kullanan Apple firmasını nasıl etkileyecek, kimler karlı kimler zararlı çıkacak, tüm detaylarıyla bu konuya değineceğim. Avrupa Birliği bir süredir tüketici elektroniği ürünleri için şarj portlarını standart hale getirmek için çalışıyordu ve bu durum yapılan oylama neticesinde sonunda resmileşip kabul edildi. Bu yasa tabii ki sadece telefonlarla sınırlı değil. Tabletler, e-kitaplar, oyun konsolları, dijital kameralar, kulaklıklar, taşınılabilir hoparlörler, fareler ve klavyeler, navigasyon sistemleri ve dizüstü bilgisayarlar için geçerli olacak. Dizüstü bilgisayar üreticilerinin değişikliği uygulaması için daha fazla zamanı mevcut. Yasa bu kategori için iki bin yirmi altı baharından itibaren devreye girecek. Android telefon üreticileri zaten hali hazırda uzun süredir U S B C standardını benimsemiş durumda. En son yasanın kabul edilmesiyle birlikte Apple'ın gelecekteki iPhone'larda Lightning girişinden vazgeçmek zorunda kalarak U S B C tipi bağlantı noktasıyla piyasaya sürmesi gerekecek. Teknik olarak bu yasanın yalnızca Avrupa Birliği'nde satılan cihazlar için geçerli olduğunu belirtmemde de fayda var. Aslında bu durum karşısında Apple'ın farklı senaryoları mevcut olabilir. Apple, Avrupa Birliği bölgesinde satılan telefonlarına yalnızca U S B C bağlantı noktasını dahil ederek ve Lightning girişli iPhone'ları Amerika Birleşik Devletleri gibi diğer pazarlar için uygulayabilir mi? Neden olmasın? Olursa bile bu karmaşık bir işlem olabilir. Ancak Apple en sonunda tüm akıllı telefonlarına U S B C bağlantı noktası eklemek yerine bu seçeneği de seçebilir. Ya da bazı çıkan haberlere göre Apple'ın bir diğer seçeneği Apple'ın iPhone telefonları için U S B C aşamasını tamamen atlayarak kablosuz şarja dayanan portsuz bir tasarıma geçmesi de bekleniyor. Tabii ki önümüzdeki iki yıl içinde U S B C bağlantı noktasına sahip bir iPhone görebiliriz. U S B C bağlantı noktasının tamamen standart hale gelmesi kullanıcı rahatlığını arttırması açısından oldukça güzel ve iyi bir haber diyebilirim. Görünen o ki bu konu önümüzdeki yıllarda da karşımıza fazlasıyla çıkacak. Sizler de bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.